Sen neler neler başardın, kalpten, gönülden bu bayrağa sarıl.
Merhaba.
Dön bir bak şu tarihe, varsın yine yeniden, haydi başaracaksın. Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin, şahlandır bu milleti.
Hazır mıyız? Hazır. Tamam hadi.
Şimdi umutla kol kola her zamanki
Biz varsanız biz varız. Bize muhtaç. Size güveniyoruz.
inandığın yolda yürü.
Aramıza AK Parti İstanbul İl Başkanımız Sayın Osman Nuri Kabaktepe Başkanımız teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İnan.
Şişli Teşkilatı olarak bizler başaracağımıza inanıyoruz. Zira zafer inananlarındır diyor. Bugünkü ziyaretinizden dolayı bir kez daha teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Kıymetli Şişli Teşkilatı'ndaki kardeşlerim, yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, ben il başkanınız olarak iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörde kadar terimi soğutmadan çalışmaya söz veriyorum. Siz de söz veriyor musunuz? Şunu söylüyorum. elli artı bir diye bir korkumuz yok. altmış artı bir diye bir derdimiz var. İstanbul'dan biz altmış artı bir ile göndereceğiz yönetimi. Bu, bu çalışmayı, bu gayreti göstermemizin derdi o.
Sen yetersin ey kardeşim, umutla kol kola her zamanki gibi.